Herkese merhabalar dostlar. Yine sağlam bir ekiple bu sefer Mega Akın'dayız. Mega Pokemon'ları her zaman seviyorum. Evet, bir uzay üstü Pokemon'umuz var. Uzay üstü Pokemon'uyla karşı karşıyayız. Oyunda şu an ufak bir donukluk söz konusu. Umarım kısa zamanda çözülür. Evet, şu an çözdük. Ee, Pokemon çok güzel duruyor. Ee, şöyle tarif edeyim. Ellerini içine almış ve sadece arka ayakları dışarıda, bir e, roket, bir uzay üstü gibi görünüyor. Ufak bir donukluk yaşadık dostlar. Bazen yoğunluktan dolayı oluyor. Ve Pokemon'umuzun da canı ciddi gitmiş görünüyor. Bu kadar hızlı azalır mıydı bilemedim. Çok ciddi hasar almış gibi duruyor. Ee, eğer e, bir takılma söz konusu değilse bu kadar hızlı canının azalma, azalmayacağını düşünüyorum ama iyi canı gidiyor. Ejder ve uçan bir tür. E, tip olarak gerçekten sevdiğim bir Pokemon haline geldi. Şöyle biraz aya da benzetmişler. Tamamen uzay üstü gibi bir şey olmuş. Uzay uzaylı, tamamen uzaylı olmuş. Ben çok sevdim tipini. E, megası yok. Hatta normali bile yok. Bende. E, güçlü bir tane yakalayabilirsem dostlar, E, bir tane mega yapacağım bundan. Mecbur yapacağız bir tane megasını. Bu arada bu kadar e, oyundaki kasmadan dolayı mıdır, farklı bir şey midir bilmiyorum ama e, çok hassas bir Pokemon bence. Az önce Zekrom'a girdik, bu kadar değildi yani. Bir önceki akın çok uzun sürmesine rağmen ki neredeyse aynı ekiple girdik. Bu Pokemon çok daha savunmasız görünüyor şu an ona karşı bir mega olmasına rağmen. İnceleyip biz de kendimiz göreceğiz. Çok kısa sürede bitti. Bu şekilde olan Pokemon üç üç kişiyle bile alınır yani. Öyle öyle, öyle bir gözlem yaptım. Deneyip kendimiz göreceğiz. Umarım o kadar hassas değildir. Bazen oyunlarda böyle yeni giren Pokemon'larda ya da yeni oluşan Pokemon'larda bu tarz dengesizlikler olabiliyor diye gözlemledim. Ya çok hassas oluyorlar ya çok güçlü oluyorlar. Evet, şimdi bu Pokemon sonuçta şu an sıradan bir Pokemon bu haliyle. Ee, o yüzden çok zorlayacağını düşünmüyorum. Oyunda ciddi bir kasma var şu an, hissediyorum. Pokemon saldırıyor, saldırmıyor gibi görünüyor. Oyunda ciddi bir kasma var. Umarım bu yakalamamda problem yaratmaz. Evet, oyunda ciddi bir kasma var. Hiç görünmeden yakaladım falan oldu. Değerlendire bakacağız.
Ee, bu arada bir önceki videom arkada kurgu halinde. Bence onun da etkisi vardır. Evet, durumu kötü. Ee, Pokemon bu şekilde evrimine değmez. Hikayesine bakalım. Anladım. Güzel bir hikayesi var. Ee, şöyle bir dönüşümde gerçekten güzel. Ee, tasarım faciası bence şu arkadaş. Buna hiç girmek istemiyorum. Ama bu haliyle ya da mega haliyle gerçekten e, güzel bir Pokemon. Kötü yakaladık. Bol bol bu Pokemon'un megasına girmeyi düşünüyorum. Ee, bol bol bunun megasına girip bundan alacağız. Bunu e, mega evrim yapacağız dostlar. Evet, az önce şunun akınına girdik. Bunun akını parçaladı bizi. Yani daha çok daha zordu. Ama bu e, çok kolay geldi. Umarım öyle değildir. Benim bildiğim güçlü bir ejder Pokemon'u. Ama zayıf çıktı. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu tarz akın videoları için lütfen takip etmeyi unutmayın. Tekrardan iyi seyirler.